Teslimiyet dini, Allah katındaki tek din teslimiyettir. Bir kişi Kur'an'a gelir, yani Rabbine gelir, teslim olur ve der ki ya Rabbi ben her şeyi yaptım. Ona inandım, ona inandım, ona inandım, herkese inandım, kendime inandım, kendimi kandırdım, her şeyi yaptım. Ya Rabbi ben sana teslim oluyorum. Ben artık hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ben sadece senin kulun olmak istiyorum. Sen söyle ben yapayım ya Rabbi. İşte teslimiyet budur. Bunu yaparsanız Rabbimiz sizin için tüm yolları açacaktır. Ama sadece Kur'an'la hareket etmeniz lazım. Bu arada 3 talak konusunu hızlıca özetleyelim. Bakın akıl tutulması bir olaydan bahsedeceğim şimdi. 3 talak demek yani 3 boşama diyor. Talak boşama demektir. Kur'an'da 65. sure mi? 64 ya da 65. sure olması lazım. Şimdi arkadaşlar 3 kere bir insan eşine boş ol, boş ol, boş ol derse artık hülle gerekir. O kadının başka biriyle gidip evlenmesi gerekiyormuş. Sonra o kadın ondan tekrar boşanması gerekiyormuş ki tekrar o insanlar evlenebilsin. Ya kardeşim, yani bir yalan atıyorsunuz, bir hikaye anlatıyorsunuz ama akıl, mantık dışı atıyorsunuz. Yani yalanın da bir tutarlılığı olmalı değil mi? Çok basit. Bir insan eşine boş ol, boş ol, boş ol diyemez. Saçmalık bu. Neden? İlk boş ol dediğinde, ki boş ol demeyle öyle boşanma olmuyor da, Kur'an'a göre bir sürü iddet süreleri var, bekleme süreleri var. Ya onu da kabul ettik. Hadi Rabbimiz sanki tövbe aşağıya. Bir evliliğin kaderini Rabbimiz senin iki dudağının arasına bırakmaz. Böyle bir şey yok. Kur'an'da boşanmak için belli bir kriterler var, belli yasalar var, uygulanması gereken şeyler var. Kişi dedi ki boş ol, birinci söylediğinde. Artık boşandın sana göre. Bize göre değil de sana göre boşandın. Senin olmayan kadını ikinci kez nasıl boşuyorsun kardeşim sen? Üçüncü kez de boşuyor. Bir kadını üç kere, evlenmeden üç kere boşuyor adam. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Olay şu. Kur'an'da Rabbimiz diyor ki, özetle kafanıza şu yer etsin zihninizde. Evliliği çocuk oyuncağı yapmayın. Özetle Rabbimiz bunu söylüyor. Açayım biraz. Adam canı sıkıldığında boşanıyorum diyor. Canı sıkıldığında evleniyorum diyor. Bilmem ne diyor. Evleniyor, boşanıyor, devleti meşgul ediyor, mahkemeleri meşgul ediyor, kadını üzüyor. Kadınlar bu konuda en çok sıkıntıyı çeken taraf oluyor genelde. Genelde, tamamında değil. Rabbimiz bunu ortadan kaldırıyor. Diyor ki bu kutsal bir kurum, evlilik kutsal bir kurum. Saçma sapan ihtiraslarınıza ikide bir evliliği alet edemezsiniz. Eğer bir kadını bir erkek Üçüncü kez boşarsa, bakın boşandınız, sonra tekrar evlendiniz. Sonra tekrar boşandınız, tekrar evlendiniz. Üçüncü kez boşadın mı? İşte Rabbimiz diyor ki bunu yapamazsın. Üçüncü kez bunu yapıyorsan sen bu işin farklı bir noktasındasın. Sen bu işi oyuncağa çevirdin. Madem öyle, benim yasamda şudur ki bu kadın gidip başka bir erkekle evlenmeden ve tekrar doğal yollarla boşanmadan artık o kadınla evlenemezsin diyor. Alemlerin Rabbi söylüyor bunu. Mehir tabii ki var. Şimdi bu ne yapıyor? Bir erkek olarak düşünelim. Eşimi bir kere boşadım, iki kez boşadım, üçüncüye boşarsam eğer bir daha evlenemeyeceğim. Bir kere bu konuyu kapatıyor ve erkekleri bundan caydırıyor. Kadını koruma sistemi aynı zamanda bu. Evliliği, yuvayı, o çocukları. Çünkü evlilik dağıldığında, yuva dağıldığında en çok sıkıntı çeken çocuklardır aslında. Birinci sıkıntıyı çocuklar çeker, ikinciyi kadın çeker genellikle. Üçüncüyü erkek çeker. Erkek bu konuda da gene en az sıkıntıyı çekendir yani. Lütfen Allah'ın yasalarını Kur'an'la öğrenmeye çalışın. Oradan buradan değil. Kur'an'ın ayetlerini anlatıyorum, boş konuşuyor diyor. Ne anlatmamı istersin abi? Evet, Peygamberimiz bir gecede 9 eşiyle birlikte olurmuş, arada banyo yapmazmış, abdest alırmış. Nasıl? Oldu mu? Kabul ettin mi abi? Rahatladın mı? Jeton at, IBAN vereyim mi? Para vereceğim mi? Para vermeden rahat etmiyorlar ya. Subhanallah.